Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Geçmişte yaşadığınız, sizi çok üzen, sizi yaralayan, kıymetinizi bilemeyen, yalan dolan, ihanetle karşılaştığınız, sizi o halde bırakan, üzen kişi ne yapıyor şu anda, ne halde, pişman mı, ahınız tutmuş mu? Bakalım. Her şey gönlünüzce olsun. Bakalım. Evet arkadaşlar, geçmişte sizi çok üzen kişi şu anda ne yapıyor? Bakın hep eksik ve yarım kalmış. Hiçbir zaman başkasını sizin yerinize koyamamış, olduramamış. Çok pişman. Belki affetseniz dönecek ama dönmeyin. Sizi çok yaralamış, yaralayan tekrar yaralan, yaralar. Emeklerinizin karşılığını görememiş. Üzülmüşsünüz ama o da emek verdiği zaman o da artık karşılığını görememiş. Bir e, sizin üzdüğü için e, bakın bütün kılıçlar sizin elinizde, bütün güç sizi üzdüğü için hiçbir işi rast gitmemiş. E, kader çarkında ne diyor tarot size? Kartlar diyor ki para sana geliyor, dileğin kabul oluyor. Güzel güneşli günlerin var. Allah sana yardım edecek. Güzel haberlerin var. Hmm, aşk artık seni bulacak. Rahatla, ilahi adalet onun için elinden geleni yaptı ve senin hiçbir şekilde ahın yerinde kalmadı. Huzurla, şifayla önüne bak ve ilerle. Her şeyin en iyisine layıksın. Yani o arkanızda bıraktığınız, sizi çok üzen kişi ahınızı almış, çok mutsuz, sevmemiş, sevilememiş, denemiş olmamış, her yerde sizi aramış, hiçbir şeyinizi bulamamış ve yerinize başkasını koymamış. Siz ne yapıyorsunuz? Yeni gelen güzelliklere doğru yöneliyorsunuz. İlahi adalette hiçbir şey e, eksiksiz kalmaz. Zamanı Allah belirler. Hiçbir şeyin de kimsenin yanına yaptığı kar kalmaz. Ne diyorum? Siz önünüze bakın, aşkla devam edin. Ee, sizin intikamınız alınmış. Hoşça kalın.